Bir gün Yogi, ormanın derinliklerindeki şatosunu daha da yakından tanımaya karar verdi. Renkli çiçeklerin arasında adım atarken, şatosu yavaşça belirdi. Şato, yemyeşil çimenlerle çevrili ve rengarenk çiçeklerle süslenmişti. Kapısını açtı ve içeri girdi. Şatonun içi, devasa kütüphanesi, renkli halıları ve büyüleyici resimleriyle dolup taşıyordu. Yogi, kocaman penceresinden dışarı bakarak ormanın huzur veren manzarasını seyretti. Ancak şatonun derinliklerine doğru yürümeye başladığında, gizemli odalara ve geçitlere rastlamaya başladı. Her kapıyı açtığında, yeni bir dünya keşfeden Yogi, renkli odalarda dolaşırken, şatosu ona sürprizlerle dolu bir yolculuk sunuyordu. Büyülü resimlerle süslenmiş duvarlar, gizemli kapılar ve kitaplarla dolu raflar. Yogi, şatosunun içindeki her köşeyi keşfederken zamanın nasıl geçtiğini anlamadı. Derken, şatonun en gizemli odasına ulaştı. Kapısını açtığında ışıltılı bir anahtar buldu. Bu anahtarın nereye ait olduğunu merak eden Yogi, araştırmaya başladı. İlk olarak şatonun muhafızlarına sormaya karar verdi.